Burada arayacağımız confirmation birazdan mitigation'a benziyor. Yani bu low'un altına kapanışlarla vereceği testlerde e, ister burası stoplu olacak, ister de burası. Yani burayı stop atarsanız bu bir hard stop'tur, dar stop'tur. Eğer fiyat burayı stop ederse tekrardan bu bölge içerisinden shortlamanız gerekecektir. Yani bunun bilincinde olarak buraya stop koyabilirsiniz. Eğer ki kafam rahat etsin diyorsanız da buraya stop koyabilirsiniz. Yani böyle bir pozisyonda sizin e, şu hemen hemen buralara vereceği testte işleme girseniz, e, stop noktanızı buraya koysanız, hedefiniz buradaki low'lar olsa ne yapıyor? iki buçuk R'lık bir pozisyon fırsatı yakalamış oluyorsunuz. Bence gayet güzel, e, gayet değerlendirilebilir. R R oranı da yüksek. Yani o yüzden safe stop atmakta çekinmeyin. Şu e, düşüncemiz buradaki onaylarla beraber buradaki şuradaki likitlere kadar e, yükselen bir fiyat hareketi gözlemlemek, buradaki içi boş kutuya kadar yükselen bir fiyat hareketi gözlemlemek, fiyat tekrardan buralara geldiğinde buralardan yine satış yönlü fiyata dahil olmaya çalışacağız. Kendinize vardı short kurguladığımız. E, ilk temasla beraber zaten çok güzel bir satış geldi. E, devamında burayı kazandı ve burayı kazandıktan sonra farkındaysanız desteğe ne kadar nizami olarak çevirmeye başladığını görüyorsunuz. O yüzden buradaki alıcıların, satıcıların alıcıya dönmesini biz de takip edeceğiz. Ne yapacağız? Bak buradaki gap'e temas gelmiş. Bu temasla beraber e, iç yapıda bulduğunuz confirmation'larla bu e, S and P'yi longlayabiliriz. Buradaki high'lara işte daha büyük, yüksek e, şuradaki range low'a kadar, buradaki likitlere kadar bu pozisyon yürüme ihtimali taşıyor. E, supply resistance flip'i yani burada gayet güzel bir şekilde görmüş. Anlattım bir, birkaç hafta önceki. Şimdi bu range low bizim için kıymetli. E, satış getirme potansiyeline sahip bir bölge. Tabii ki de bu satış yeni low'lar getirmek e, için değil. Bizim long yönde artık işleme girişimiz için olması gerekiyor. Neden? Çünkü artık bu gri kutuyu kazandığımızda bullish'e dönmüştük hatırlıyorsunuz ve gayet güzel bir yükseliş de buradan gerçekleşti yüzde beşlik.
Şimdi bu yükselişin retestlerini yine longlamaya çalışacağız. En basitinden şöyle dört saat yine mesela bir optimal trade entry çekelim. Elimizde zaten güzel bir gap'imiz var dün konuşmuş olduğumuz. E, orası da optimal trade entry'mizde kesişiyorsa ki kesişiyor, bakın sıfır beş ile altı yüz on sekizin içerisindeki gap bölgesi. E, bu bölgeye verilecek olan reteste kesinlikle longlamak isteyeceğiz S and P beş yüz tarafında da. E, bugünlük arkadaşlar bu kadar. Şu yükselişten sonra bu gap'e bir temas gelirse bu gap'e gelen temasla beraber longlayabiliriz diye anlatmıştım. E, bu gap'e temas gelmedi. Front runladı ve front runlamasıyla beraber tekrardan bir yükseliş hareketi başlattı. Burası bizim için eski range'imizin range low bölgesi şu çizgi ve bu çizgiyi tekrardan fliplemiş ve üzerine atmış gözüküyor. Tabi buraya atarken de yeniden bir gap oluşturmuş. O zaman biz bu gap'i ne yapacağız? Siz söyleyin. Longlayacağız. Nereye kadar? Yani ilk hedef buradaki tepe. Devamındaki hedeflerde şuradaki likiditelerin, şu likiditelerin tamamının temizlenmesi olabilir. Hadi şuraya da ara bir T P koyabiliriz. Çünkü buradan belki bir red yiyip sonra tekrar buraya ulaşmak isteyebilir. Tek seferde. Yani tek seferde alması daha makul aslında yani buralar. Şu likitler bizim için hedef. İlk etapta da burası hedef. Pozisyon nereden gireceğiz? Buradaki imbalance'tan. Başka bir